Bakış Açısı'na hoş geldiniz. Dün yayın yapıyorduk. Tabii Kuzey Kıbrıs'ın standart internetiyle <laughs> yapamadık. Yani yaptık ama son bölümü tam olmadı. Hasan abi dondu. Tabii bu durumu fırsat bildim ben de. Hasan abiden daha fazla konuşayım falan filan diye. Ki gerçekleştirdim de. Hasan abi yokken konuştum. Neler söyledim neler Hasan abi tabii bilmiyor bunları. Her neyse. Dün konuştuğumuz konu şuydu. Sayın Holguin'in temasları ve bu temasların netice verip vermeyeceği. Dün tabii dikkat çeken bir konu vardı. O da şu, 1960-59-60 anlaşmalarında olduğu gibi Kıbrıs'ta işte bir anlaşma olup, yani halka sormadan, referandum olmadan bir gece olup sabah bakmışız Kıbrıs sorunu çözülmüş olabilir mi gibi bir sonuç üzerine konuşacağız Hasan abiyle bunu. Bakalım neler olacak, neler söyleyecek Hasan abi, mümkün mü değil mi? Türk tarafı buna ne der veya dünya ne der veya dünya bunu mu istiyor gerçekten? Bunları konuşacağız. Bakış açısı başlıyor. Hasan abi ses ver. Bakayım dondun mu?
Yok, donmadım. Yani ben donmadım da yayın donuyor olabilir.
Donmamış. <laughs> Evet, biraz donuyor. Ne haber abi?
İyi diyeceğim. Dün için özür diliyoruz izleyicilerden. Çünkü ben de gerildim birkaç defa.
Bizim suçumuz yok.
Bağlı mıyım değil miyim durmadan konuşuyordum. <laughs> Ama yayında çıkmamış onlar falan filan.
İyi, fırsattan istifade ben de sen yokken bayağı bir konuştum. Hatta dedim bugün tarihe geçer dedim. Hasan abiden çok konuştum falan filan. Neyse. Şimdi dün öyle bir şey söyledin ki aslında bir şeyi hatırlattın ve bunun konuşulduğunu da söyledin. Demiştin ki ya bu işte bir bakmışsınız ille de müzakere süreci işte böyle aylarca yıllarca işte 2022-2024 Annan Plan döneminde olduğu gibi veya daha sonra liderler arasındaki görüşmelerle vesaire vesaireyle sürdürülen uzun süreçler gibi olmayabilir. Bir bakmışsınız işte bir araya gelmişler, imzalamışlar, olmuş bitmiş. Aslında köşe yazında şöyle bir şey var. Diyorsun ki Türkiye-AB ilişkileri, tabii bu yazıda işte Kıbrıslı liderlerin sözleri çok bir şeyi ifade etmeyebilir diyorsun. Bir bakmışsınız işte burada Türkiye-AB ilişkileri devreye girer, başka işte unsurlar devreye girer ve bir bakmışsınız çözüme gidilir. İşte Türkiye-AB ilişkileri geliştirmenin karşı olarak Kıbrıs'ta kendi güvenliği veya Kıbrıs Türklerin geleceği bakımından makul isteklerde bulunursa Bunları elde etme olanağı vardır diyorsun bu AB ilişkileri sürecinde ve Holguin'in bunun üzerine ilerlediğini düşünüyorsun. Şimdi Hüner bu süreci başarıyla yönetmek diyorsun. Buradan başlayalım. Yani bu Türkiye-AB ilişkileri burada ciddi bir faktör olur mu Kıbrıs çözümünde? Ki orada da diyorsun ki Rumlar da AB kartını kullanıyor diyorsun yazında, yani merak edenler ve Kıbrıs'tan bulabilirler geneli itibariyle. Her neyse. Dolayısıyla Hasan abi bu bir faktör müdür? Yani bu bir sonuca götürür mü bizi? Sonuçtan kastımız çözüm. Mutlak bir çözümden bahsediyorum. Yani hani bitti gitti artık falan noktasına gelir mi? Türkiye bu motivasyona sahip mi? Yani Avrupa Birliği kartı Türkiye için geçerli mi?
Şimdi sevgili Cem, tabii dünya önemli değişiklikler yaşıyor. Yani burada belki teknolojik değişiklikler motor güçtür. İletişimden silah teknolojilerine kadar elektronik devrimin yani bu teknolojileri etkilemesi çok farklı tarzda yaşıyoruz, ticaret yapıyoruz, savaşıyoruz, her şey farklılaşıyor ve bütün süreçler bunun etkisi altında kalıyor. Bu teknolojik devrimin etkisi altında kalıyor, yaşanıyor tabii. Bunun doğal bir neticesi olarak devletler, Türkiye gibi bir devlet de kendi konumunu dünyadaki yeniden belirlemek her gün için bu geçerli zaten. Nitekim aslında Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye benzer bir arayışa girdi. Yani Orta Doğu'da böyle oyun kurucu olayım, İslam faktörünü de kullanayım, Rusya faktörünü de kullanayım, farklı şeyler yapayım ama aslında kabul etmemiz gerekir ki bunda başarısız oldu. Yani bugün yaşadığı ekonomik sorunların temelinde bu başarısızlık vardı. Her ne kadar da bunu başka şeylerle işte Suriye'de asker bulunduruyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz gibi şeylerle örtmeye çalışsak bile aslında bir devletin esas vazifesi kendi halkının refahını artırmaktır diye düşünüyorsak, yani başka bir yerde asker bulundurmak, topraklarına toprak katmak, hani biraz daha genişlemek falan bir başarı değildir bunlar. Başarı olduğun yerde o halka hizmet etmektir, refahını artırmaktır. Bu sadece ekonomik değil, sosyal yanları da var. Bu nedenle refah diyorum. Tamam, eğitimden sağlığa kadar. İnsanlar göç ediyor Türkiye'de.
Evet.
Neyse. Dolayısıyla ben özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra Türkiye'de U dönüşü görüyorum. Veya büyük bir U dönüşünün içinde küçük U dönüşleri var.
Bunları yazılarımda yazmıştım. Belki burada da söyledik. Örneğin Mısır'la ilişkilerde, başka şeylerde. Şimdi bu Amerika'yla olan yeni anlaşma ki yani yazılı bir anlaşma yok ortada, bilmiyoruz. Yani karşılıklı beyanatlar var. F-16 alınacak, stratejik ortaklık yeniden devreye konuldu, toplantılar yapılıyor vesaire vesaire. Gözlemliyoruz. Türkiye diğer başka sorunlarını da, örneğin PKK sorununu da belki de bu sayede ortadan kaldırmaya uğraşıyor. Bunları anlatmıştım. Avrupa Birliği ile ilişkileri Türkiye'nin çok önemlidir. Hem güvenlik hem de ekonomik bakımdan. Hem Türkiye bakımından hem de Avrupa Birliği bakımından. Yani bu böyle tek taraflı sadece Türkiye'ye yarayacak veya Avrupa Birliği'ne yarayacak bir ilişki de değildir. Türkiye ihracatının vesaire %50 kadarı zaten Avrupa Birliği iledir dış ticaretinin. Pek çok mamul maddenin tedarikçisi Türkiye'dir Avrupa Birliği bakımından. Güvenlik bakımından esas hedef şimdi Rusya'yı kendi yerinde tutmaksa, hatta çevrelemekse ki bunun için işte bütün kuzey ülkelerini, İskandinav ülkelerini vesaire, Baltık ülkelerini NATO'ya katmak için uğraştılar. Gerilimler, savaşlar, Ukrayna Savaşı'nın temelinde de belki de bu vardır. Dolayısıyla burada Türkiye'yi önemsiz veya Türkiye-AB ilişkilerini önemsiz diye kabul edemeyiz. Şimdi böyle bir ilişki ağının içerisinde Kıbrıs Cumhuriyeti adına hareket eden Rumların da yani biz AB üyesiyiz diyerek her istediklerini AB'ye kabul ettirmeleri mümkün değildir. Yani evet, Rumların AB üyeliğinden kaynaklanan bir güçleri vardır ama bu gücün de sınırları vardır. Yani bugün Almanya'nın, Fransa'nın, Avrupa'nın güvenliğini tehlikeye atacak kadar eşit bir ortak değilsin yani Avrupa Birliği'nde Kıbrıs Rum tarafı olarak. Üstelik sorunlusun. Bu sorunu da gerekirse ona hatırlatırlar. Yani biz Kıbrıs Cumhuriyeti'ni üye aldık ama senin Kıbrıs Cumhuriyeti'nin zaten sorunlu.
Anladım.
Türkler nerede? 60 Cumhuriyeti nerede? Yani bunu benim söylediğim şekliyle söyleyeceklerini düşünmüyorum tabii. Onların başka söyleme tarzları vardır. Örneğin 2004'ten beri rafta bekletilen Kıbrıslı Türklerle Türk tarafıyla doğrudan ticaret tüzüğü raftan indirilir. Bu Rum tarafına bir mesaj olur. Anlatabildim mi?
Yani Avrupa'nın da veya onun enstrümanları var bu süreci hızlandırmak için.
Yani çok, çok Türk Hoca Türkiye'ye karşı bir sürü enstrümanı olan bu Batı dünyası, anlatabildim mi? Yani <laughs> Rum tarafına mı karşı enstrümanı yok? Dolayısıyla bunları fazla konuşmaya da değmez aslında. Çünkü var. Bunu herkes benim dediğim yani yazıda bir cümle.
Bir şey ekleyeceğim.
Yani bu bütün bu çerçevede KIBRIS sorununda farklılaşma olmasını bekliyoruz. Yani nasıl olur onu da bilmiyorum doğrusu. Öngöremiyorum veya.
Okey. Şimdi benim de yaptığım, hani dün bahsetmiştim temaslarda şöyle bir kelime, terim kullanıldı. Dedim ya, yani isim vermeyeyim çünkü bilgiyi kullanabilirsin, isim verme dediler. Kaynağı söyleme dediler. Neyse. İllüzyon kelimesi çok geçti. Yani Güney Kıbrıs'ın veya Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında dünyada yaptığı bir illüzyon politikası var. İşte Girne'den milletvekili seçiyorlar, Moğol'dan vesaire. Bütün dünyaya bir hikaye anlatıyorlar ama realitede bu yok. Bütün dünyada bu realitenin farkında, gerçeğin farkında ama dolayısıyla bizim müzakere masasına dönmemizin veya müzakere edeceğimiz bir unsurun başlıca unsuru bu illüzyonun ortadan kalkmasını istiyoruz diyorlar. Yani bu işte iki devlet temeli dediğimiz çözüm hikayesinin arkasında yatan gerçek nedenin bu olduğunu söylüyorlar. Yani bu bahsettiğim kaynaklar. Dolayısıyla sen dün bir şey söyledin işte, onu da hani hatırlatalım tekrar. İşte şu an ekrana getiriyorum. Hatta bunun biraz da hikayesini de verelim. Direkt şeyden aldığım işte Zürih ve Londra Anlaşması 11 Şubat 1959'da imzalanan anlaşma 19 Şubat'ta tarihli Londra Anlaşması ile Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak 16 Ağustos 1960 tarihinde kuruluyor. Bu Kıbrıslı Türklere ya da Kıbrıs'ta yaşayan topluluklara o dönem için söylüyorum. Bir işte hani işte bir cumhuriyet kuralım mı falan sorulmadan yapılmış bir anlaşma ve neticede Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuş. Sonrasında işte anayasal hikayeler, sorunlar 1963'te dağılmış bir cumhuriyet. Neyse, böyle bir sonuçla karşılaşabiliriz dedim. Benim çok dikkatimi çekti bu konu. PKL olabilir ve belki de Montana'da, Crans Montana'da da böyle bir metinle bu iş bitebilirdi. Bu şekilde hızlı bir şekilde çözüm mümkün mü abi? Yani çözüm her an olabilir mi?
Çünkü zaten Kıbrıs sorununda konuşulmamış şey kalmamıştır. Ortada Annan planı gibi bir taslak, şimdi artık taslaktır. Yani referanduma sunulan bir çözüm planıydı o. Ama şimdi onu bir taslak olarak kabul edebiliriz.
Evet.
Onun ekinde işte yeni anayasa taslakları, şunlar bunlar her şey var.
Tabii ki bunların birdenbire yani taslak olmaktan çıkıp artık budur denilmesini ben beklemem. Nitekim Zürih ve Londra anlaşmalarında da öyle olmadı. Yani Zürih ve Londra anlaşmaları imzalandıktan sonra Kıbrıs'ta, adada, yani Kıbrıs'ta bir Kıbrıs Cumhuriyeti kurulması bu şekilde beşli bir anlaşmayla diyelim. Yani Makarios ve Doktor Fazıl Küçük'ü de Kıbrıs Rumlarla Kıbrıs Türklerin temsilcisi olarak kabul ederek söyleyelim. Anlaşma imzalandıktan sonra Kıbrıs'ta bir anayasa yazıldı. Bu anayasa yazım süreci aslında bir anlaşmanın ortaya çıkması gibi bir şeydi. Yani Türkiye'den ve Yunanistan'dan uzmanların da katılımıyla. Nihat Erim Türkiye hükümetini temsil ediyordu burada. Ve bir anlaşma, yanlış söyledim, bir anayasa yazıldı ki dediğim gibi bu bir anlaşma, uluslararası anlaşma niteliğindeydi. Yani biz gençliğimizde işte Kıbrıs neredeyse tek devlettir. Başka var mı yok mu hala bilmiyorum. O zaman öyle deniliyordu bize, öyle okuyorduk. Tek devlettir ki anayasası uluslararası anlaşma niteliğindedir. Bu nedenle Makarios Kıbrıs Anayasası'nı değiştirmek istediğinde 13 maddelik değişiklik önerisi hazırladığında bu önerileri aldı ve Ankara'ya gitti. Yani Ankara'nın tasvibini, onayını alacaktı Yunanistan'ın vesaire İngiltere'nin ve yine bir şekilde bu beşli bir şekilde, yani bu anlaşmanın, anlaşmaların veya neyse Zürih ve Londra Anlaşması'nın anlaşmalarının ortaya çıktığı şekliyle değiştirilecek diyor o anayasa demek istiyorum, tamam mı?
Evet.
Şimdi günümüze gelirsek tabii ki dünya koşulları çok değişmiştir. Biraz önce anlattım bazı şeyleri ama metod olarak yani bu dünyaya şekil veren büyük güçler ama içinde Türkiye ve Yunanistan'da olacak şekilde bir çerçevede anlaşabilirler. Olabilecek dediğimiz şey budur. Yoksa bize işte anayasanız budur, şudur budur demeyebilirler. Yani o çerçeve empoze edilir. Hatta onun altında Kıbrıslı Türk ve Rum liderlerin de imzaları olur. Ondan sonra bunun içeriğini doldurun derler.
Denebilir. Şimdi burada zaten bir dakika.
Oradaki tartışmada da eğer bir tartışma olursa ve krize dönüşürse devreye girerler. O süreci de sonuçlandırırlar ve ortaya yeni bir şekil çıkabilir. Buna uzak olmadığımı veya söylemeye çalışıyorum. Yaşanan bunca zamanlık böyle toplumlar arası görüşme, referandum deneylerinden sonra buna yönelebilirler.
Hasan abi.
Ha, yok, durdurmaya çalıştım. Sesin gitti geldi, karıştı, o yüzden tam anlaşılmadı.
Durdum işte.
Ha, buradaki şunu söyleyeyim, ondan sonra sen aslında onu tekrar et çünkü anlaşılmadı. Yani burada zaten şu an ekrana veriyorum, 19 Şubat 59'da anlaşma sağlanıyor. Bir cumhuriyet kurulması söyleniyor. 16 Ağustos'ta kuruluyor. Yani bir 18 aylık süreç.
Bu arada anayasa yazılıyor.
Ha, yani onu hatırlatalım, öyle gidelim. Yani çözüm oldu. Yarın uyandığımızda Kıbrıs sorunu bitmiş, her şey tamam olmayabilir. Bir anlaşma sağlanır ve bir takvim belirlenir. O takvimde Cumhuriyet kurulur veya tekrar revize edilir, her neyse. Bunun altını çizelim diye şey yapmak istedim. Söylediklerini de özetliyor aslında sanırım. Yani işte yine bu beşli ya da işte yarın öbür gün buna belki Amerika, Rusya vesaire de katılabilir. Ya da direkt BM çatısı altında olabilir ki o çerçevede ilerliyor. Her neyse. Sonuç olarak bunu kapatıyorum. Bir sorum daha var. Erdoğan'ın şu sözleri de tartışıldı. Konuşuldu yani. Güney'e yüklenmiş olsaydı Kıbrıs tamamen bizim olurdu. Ya da bunun öncesinde de şöyle bir cümle var. Diyor ki eğer biz müdahale etmeseydik şu an Kıbrıs Cumhuriyeti, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmazdı diyor. Ne de Kıbrıs Türkler kalırdı diyor. Hatta diyor biz diyor devam etseydik yani 74'te bu sefer de Kıbrıs Cumhuriyeti olmazdı. Bütün ada bizim olurdu diyor. Neden sence böyle bir açıklama yapma gereği hissetti Erdoğan?
Şimdi vallahi Erdoğan'ın bazı konuşmalarını ciddiye almak doğru değil. Yani bazıları seçim konuşmasıdır ve Türk halkının içinde bulunduğu psikolojik durumu sağlamlaştırmak, çerçeveler oluşturmak bakımından konuşur Erdoğan. Yani bu çok kaba bir yaklaşımdır. Yani kaba derken nezaketsiz anlamında söylemiyorum. Yani çok kabaca, roughly anlamında bir yaklaşımdır.
Teknik dili.
Alsaydı o zaman. Yani Kıbrıs'ın bütününü alınca Kıbrıs, yani Kıbrıs'ın bütününü 1974'te Türk ordusu işgal etmiş olsaydı Kıbrıs Türkiye'nin bir parçası olacak ve Kıbrıs sorunu olmayacak mıydı? Yok böyle bir şey. Ben hatta kendi kendime, ben o zaman 17 yaşındaydım.
Zaten
Yani Erdoğan da işte 18-19. Tamam mı? Tabii ben olayların içinde yaşayan bir insan olarak soruyorum bazen. Yani Türkiye bizi niye tehlikeye attı? Ben güneyde yaşıyordum. Larnaka'nın 4-5 kilometre ötesindeki bir köyde. Larnaka kasabasının önüne bir savaş gemisi koysaydı Türkiye, bizim can ve mal güvenliğimiz bakımından daha emniyetli olabilirdi. Limasol'un önüne de bir değil belki iki tane kordu.
Yani ille karaya asker çıkartması bile gerekmezdi. Ben de aynı soruyu soruyorum.
Evet.
Niye o zaman Kıbrıs Lefkoşa'nın Rum tarafındaki Rum Başkanlık Sarayı'nın etrafına paraşütçüleri indirerek Rum Başkanlık Sarayı'nı işgal etmediği Türk ordusu ve desin ki kardeşim yoktur bundan sonra Kıbrıs Cumhuriyeti. Zaten Cumhurbaşkanı da Makarios da adadan kaçtı. Bitti bu iş demedi. Bunlar her siyasi, her harekat, askeri harekat siyasi bazı hedefler yöneltir. Bugün Türkiye itham demeyeceğim buna, Kıbrıs'ın sadece üçte birini ve kuzeyini ve 1950'lerden beri başlayan işte Kıbrıs taksim edilsin siyasi tezini destekleyecek şekilde harekat, askeri harekat yaptı diye yorumlar yapılıyor. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı şimdi bize hepsini alırdık, bizim olurdu demesin. Yani o bambaşka bir tartışmanın şeyidir. Ama Türkiye halkına işte gurur ver, yani alırık ha, ederek ha, şimdi Yunanistan'da onlara cevap vermiş falan.
Dedim.
Ama bu başka bir şeydir. Yani bu sorunuyla, Kıbrıs sorununun içinde bulunduğu durumla ilgili yapılmış bir konuşma değildir.
Ama bak. Yok, konuşulduğu için sordum.
Bu
Yok, zaten 4. Kolordu'da bir iftar yemeği varmış. Askerlerle bir araya gelmiş. Orada yapmış bu konuşmayı. Yapılan konuşmanın içerikten öte yapıldığı, yani açıklamanın yapıldığı yer de önemlidir ya. Dolayısıyla konum itibariyle orada yapılmış. Teşekkürler Hasan abi, kapatıyorum.
yani
Ekleyeceğim bir şey var mı? Bir soru daha sorayım ama bir saniye. Çünkü yakın çevremle merak ediyor. Ya diyor, ısrarla söylüyorlar. Bu Kıbrıs sorunu konusunda en geniş kapsamlı programı siz yapıyorsunuz. Hatta dünkü program yarım kalınca da dediler ki ya en heyecanlı yerinde bitti. Heyecanlı yerde işte girişte yaptığımız konuşmalardı. Bununla ilgili geniş kapsamlı bilgi alabildiğimiz tek program sizinki. Dolayısıyla dün biraz konuştuk ama netleştirelim. Bu Holguin'in temasları sonuç verir mi vesaire. Bunları konuştuk ama özet birkaç cümleyle söylersen.
söylemeye çalışıyorum zaten Cem. Holguin'in araştırıcı girişimleri bize şunu diyor. Ya öyle ya böyle bir gelişme olacak burada. Yani sonuç demek doğru olmayabilir. Ama bu temasların sonucunda bir gelişme olacak anlamında belki de sonuçtur. Ama toplumsal siyasal olaylarda zaten mutlak sonuç diye bir şey yoktur. Her sonuç yeni bir başlangıçtır. Her neden başka bir, yani yanlış söyledim. Her sonuç başka bir şeyin nedenidir. Ve bu böyle bir şekilde devam eder gider. Herkesin elinde kendine göre oynayacağı kozlar vardır. Ama bu şekilde kalmayacağı belli oluyor yavaş yavaş bu sorun.
Yani sıcak saatler, sıcak günler bizi bekliyor.
Ama bunu da Türkiye'nin dünya siyasetindeki yeri, ekonomisindeki yeri ve önemiyle düşünmemiz gerekiyor. Yoksa Kıbrıs adası şu anda hiç kimseyi rahatsız etmiyor. Türkler kendi hallerinde, Türkiye'nin desteğiyle yolsuzluk yaparak, hırsızlık yaparak, çalarak, çırparak hayatlarını devam edip götürüyorlar.
Evet.
Bunlar biraz Avrupa Birliği'ne de girmiş olmanın verdiği kıskaçla biraz daha düzgün bir idareye sahiptirler. Biraz destek, biraz kendi marifetleriyle onlar da hayatlarını.
Farklı denetim mekanizmalarına sahipler. Neyse yani
Amerika, İngiltere iki tane egemen üsse sahiptir. Egemen üsse sahiptir. Altını çiziyorum. Yani kimseye hesap vermeden Dikelya ve Avrotur üslerini kullanıyorlar. Bunu şimdiki Gazze Savaşı'nda da kullandılar. İster yaparlar, ister istihbarat dinleme yaparlar, ister savaş uçağı indirirler, kaldırırlar.
yani dolayısıyla problemleri yok yani.
Egemen üstürler.
Anladım. Tamam.
Ama başka şeyler var. Kamuoyları var, Türkiye var, işte Rusya'nın genişlemeci eğilimleri var, bölgedeki diğer sorunlar var, AB'nin güvenlik ve enerji ihtiyaçları var. Var oğlu var, sorunlar bitmiyor. Bu çerçevede bu Kıbrıs'ın da biraz daha değişmesi gerekiyor ve Holguin'in temasları bu amaca dönüktür diye görüyoruz, yani düşünüyoruz demeyeceğim. Çünkü budur yani.
Bu iş oraya doğru yani sonuç verecek noktaya, sonucun ne olacağı önemli değil, sonuç verecek noktaya doğru ilerliyor.
Ama
Bu arada benim az önce söylediğim, hani benim de aldığım bilgi doğrultusunda bir şeyler olacağına dair, yani bir gelişme olacağına dair bir dipnot geçeyim oraya, öyle bir izlenim edindim. Yani hatta şöyle bir cümle kuruldu. Hiç olmadığı kadar yoğun görüşüyoruz Rumlarla alt komitelerde. Öyle bir cümle kuruldu, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu çerçevede bakıldığında Holguin'in temasları ve bunları birleştirince evet belki de işte yaz aylarına doğru ki Holguin'in de sanırım Temmuz'da galiba değil mi abi? Ağustos mu Temmuz'da mı süresi bitiyor 6 aylık.
İşte 5 Ocak'tı galiba yani misyonun tayin edildiği tarih.
Evet.
6 aydır süresi.
6 ay uzatılabilir tabii.
Dolayısıyla Temmuz.
Hı hı.
Yani 5 Temmuz, 3 Temmuz falan bilmiyorum.
Temmuz. Evet, olabilir. Teşekkürler abi. Kapatıyorum.
Ben teşekkür ediyorum Cem.
Umarım katkı sağlamışızdır izleyenlere. Görüşmek üzere.
Sağ ol Cem, görüşürüz.
Görüşürüz.